Bizim e, doğa liselerinde yabancı dil eğitiminde amacımız mezuniyetleri itibariyle öğrencilerimize Avrupa Konseyi Dil Pasaportu'nu edindirebilmek. Bu bağlamda da Avrupa Birliği ortak seviye tanımları, se-, dil seviye tanımlarını uyguluyoruz. E, yani kısaca C E F dediğimiz bir sistemle hareket ediyoruz. E, bunda sene başında dokuzuncu sınıfımıza başlayan öğrencilerimiz Oxford Testing Online sistemi ile online ortamda seviye sınavına giriyorlar. Ee, Oxford bu uygulamayı okullara iki bin dokuz Haziran ayında başlattı ve Türkiye'de şu an, e, uygulayan ilk okul da biziz. Bu yüzden de mutluyuz. Ee, öğrencilerimizin de çok rahat edebileceği bir sistem olduğunu düşünüyoruz. Ee, bu online sınavla öğrencilerimizin ilk başta seviyelerini belirliyoruz ve ona göre sınıflara ayırıyoruz. Mesela başlangıç düzeyinde başlayan bir öğrencimiz, beginner seviyesinde başlayan bir öğrencimizi amacımız birinci dönemin sonunda bir üst kura geçirmek, ikinci dönemin sonunda diğer bir üst kura geçmesi. Ve bu şekilde devam ettiğinde on, on bir ve on ikinci sınıflarda da birer kur atlatmayı hedefliyoruz. Mezuniyetleri itibariyle en az upper intermediate, e, ki bu da çok iyi bir düzey onların İngilizcesi açısından, e, o düzeyde öğrencilerimizi mezun etmeyi hedefliyoruz. Bu bağlamda ders saatlerimizde, e, bu sisteme çok uygun. on dört saat İngilizce eğitimi veriyoruz dokuzuncu sınıflarımızda. Derslerimizde main course gramer içeriklidir. Skills dersi, e, four skills dediğimiz yazma, okuma, dinleme ve konuşma yetilerini geliştirmek amaçlı içeriğe sahiptir. Bir de iki saatlik business dersimiz var. Bu da T M B A programımıza destekleyici amaçlıdır. Öğrencilerimizin yurt dışında iletişimini kolaylaştırabileceği, e, iş çevrelerinde ne şekilde hareket etmesi gerekli, e, nasıl konuşması gerekli, diyaloglarını ne şekilde kurması gerekli. Bu şekilde de bu dersle, e, gelişim gösteriyorlar. Biz bu sistemde tabii ki e, mezuniyetlerinde onlara Avrupa Dil Pasaportu'nu vererek öğrencilerimizi bu dört yetide konuşma, yazma, dinleme ve, e, okumada, e, hangi düzeylerde mezun ettiysek bunu tescilliyoruz. Bir nevi aslında bu dil sertifikası yerine de geçebiliyor. Ve, e, bunu tüm Avrupa ülkelerinde, Avrupa Birliği ve aday ülkelerde her yerde geçerli olan, e, bir pasaport. E, bu süreçte tabii ki okul sürecinde de, e, ayrıca bir portfolyo oluşturuyoruz öğrencilerimize. Tüm yaptıkları aktiviteleri, e, de bu portfolyolarına et-, e, ekliyoruz ve lise mezuniyetleri itibariyle tüm iş çevrelerinde, başvurularında, üniversitede her yerde kullanabilecekleri bir dosya veriyoruz onlara. Tabii ki bu bizim Ders içi sistemimiz. Bunun dışında biz şuna inanıyoruz. İngilizce eğitimi sadece sınıf içinde değil, dışarıda da devam etmeli. O yüzden her kampüsümüzde English Club kurduk. Ee, aslında bir International Center'ımız var. Bunun altında bir e, öğesi de English Club. English Club'larda her kampüsümüzde birer başkanımız var öğrencimizden. E, alt gruplarında şiir, drama, sosyal aktiviteler, işte akademik bir bölüm, tüm bunların da birer liderleri var. Bu ekip hep birlikte çalışıyorlar. Bir e, aktivite planları çıkarıyorlar. Tüm sene ne yapacaklarını tarih tarih detaylandırıyorlar. Her kampüsümüzde bu aktiviteler birbirinden farklı olarak e, devam ediyor, yapılıyor. E, ve ara ara tüm kampüslerin English Club başkanları, üyeleri bir araya geliyorlar. E, birbirlerinden paylaşıyorlar e, birbirleriyle yaptıklarını. E, bu anlamda açıkçası biz öğretmenler olarak onları sadece izliyoruz. İhtiyaç duyarlarsa bizden destek alıyorlar. E, onları çıkardıkları e, ürünleri de izlemek e, bize inanılmaz gurur veriyor. Kendi başlarına kendi istedikleri şeyleri yapıyorlar ama e, belki biz yönlendirsek bu kadar güzelini de yapmazlardı. Çok yaratıcılar çünkü. E, bizim sosyal faaliyetlerimiz de bu şekilde ve bunların İngilizce derslerine, e, onların farklı kültürleri tanımalarına, e, bizim kendi kültürümüzü diğer farklı kültürlere tanıtmaları açısından da çok faydasını görüyoruz.